Evet, merhaba Minecraft severler. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle Hunger Games oynayacağız. Ben biraz oynadım. Bir tane kızı değiştim. Video çekiyordum ki video programı aksaklık çıkardı. Kusura bakmayın, o yüzden buradan başlamak zorunda kaldım. Abi gelme abi. Gel gel gel. Sen mi yeneceksin, gel. Ha gel. Ha? Tamam hadi dost olalım mı? Dost mu? Hadi dost. Ha? Kaçma lan, kaçma. Al hadi al. Al arkadaşım al. Hadi gel beraber gidelim. Hı, kanka edindim. Bekle canım. Yemek yiyeceğim. Yiyelim zıkkımını. Hı, elmas zırhı. İşte bu. Hadi gel canım. Gel. Ananı satayım. Hayvan gibi acıkıyorum. Hayvan gibi acıkıyorum ya. Oğlum ne kadar aç bir şeysin sen. Arkadaşım gel, seni orada yerler. Bak sen iyi niyetli davranıyorsun. Lan arkadaşıma vuranın canını alırım oğlum. Onu ben keseceğim. Benden başkası kesemez onu. Ha, sen ölmek istiyorsun. Giy Samet. Gel canım gel gel. Kaçılır mı? Aa, iki tane canın kaldı. Bir vuruşluk canın. Aa, bak bak bak. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun oğlum, benden niye kaçıyorsun? Gel buraya. Samet. Oğlum Samet. Bak videodayım oğlum bak. Aa Samet. Gel lan buraya. Hı. Sen mi yeneceksin ben mi? Hadi lan, hadi lan şerefsiz. Gelmiş bana artistlik yapıyor. Zırhıma bakayım şöyle. Aha, demir pantolon. Evet, zincir ayakkabı güzel, güzel, güzel. İyi gidiyoruz şimdi, iyi gidiyoruz. Benim hemen şuradan bir parçalarını. Bakayım karnım acıkmış, patateslerden yiyeyim. Zaten bu patates de çok doymuyor. Gel lan böyle. Çiğ olduğu için. Üzerinde yiyecek yok. Aldı birkaç tane. Bunlar da zaten boş. Altın elma tamam al.
Bir tane elması varmış. Bunu da isteyen alsın, ne yapalım. İlk sonra yiyeyim. Baktım 3 kişi azaldı canım. Şey açtım. O zaman yerim. Şimdi yesem mi? Şimdi yesem. Daha çok kişi deşeriz biz. Koçum sen ye, karnın doysun ha. Canın da çoğalsın ha. Aferin sana ha. Gidelim şuradan. Bu arada niye benimki böyle çocuksu falan duruyor diye söylemeyin. Texture pack dedim. Bu texture pack programı kendim yüklemedim arkadaşlar. Texture pack programı Karton Adam. Ana iki tane oyuncu kalmış. Biri benim, biri de başkası. Aa, bak ne kadar güzel. Deathmatch'ta keseceğim onu. Çok güzel, çok mutluyum, evet. Evet, şuradan çıkalım. İki tane oyuncu kalmış. Diğer oyuncuyu çok merak ediyorum. Çok iyi mi acaba? Yani bunda birinci olabileceğim mi? Evet, şurada Creeper ağzı bir mağara var. Burada kesin Creeper, çünkü Minecraft'ın en sevilen yaratıklarından biri olduğundan dolayı o olabilir. Evet, gidiyorum, gidiyorum. Ananı satayım, buradan ineceğim ben. Ağacın üstüne tak tak tak. Vay anasını. Oh be, ölmedim. Evet. Evet, kimse yok. Hadi meydandayım, son kalan oyuncu. Aha. Gel gel. Hadi gitme. Laplas. Laplasın kardeşim. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Yani bayağı mutluyum. Üzerimdeki zırh duruyor mu? Yok, durmuyor. Allah'ın cezası. Ama birinci oldum. Yes be, yani diyecek laf bulamıyorum. Birinciyim, süper, harika, oley oley. Bir oyuna daha girelim. Bu birazcık kısa mı oldu? Ne dersiniz? Ya da arkadaşlar burada bitireyim videoyu. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Aa, bak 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 domuz. Ben neyle oldum lan? Yüklendim mi? Bir dakika. Tuğhan Baba yazayım. Ana yüklendim. Oh be. Gel şimdi.
Evet, hangisi? İşte şu. Aha. Aldım onu lan. Aldım onu lan. Yes be, elinde elmas var. Oh oh, keyfime diyecek yok. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok Hunger Games videosu gelmesini istiyorsanız videoyu likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Herkese buradan bye bye.